Burun içinde nefes almaya engel oluşturan kemik eğrilikleri yani deviasyon ameliyatı ile birlikte yapılması da mümkündür. Berk Uçmak'ta bu şikayetler neticesinde operatör doktor İbrahim Oskı'ya başvuran hastalardan biri. Efendim hastamız 22 yaşında genç yakışıklı ee, yaklaşık 5 yıl önce burundan bir travma bir darbe almış. O nedenle burnunda hem şekil bozukluğu olmuş gördüğünüz gibi önden baktığımızda eğri görünmektedir. Ayrıca burnun sırtında bir kırık kemer görünüyor. Bu şekilde burun eğildiklerinde, burun kırıklıklarında ayrıca nefes alma problemi de oluyor. Hastanın hem sağlık, ciddi bir sağlık problemi vardı. Nefes alamıyor devamlı ağzı kuru, ağzından nefes almak zorunda kalıyor. İkincisi ise genç olmasına rağmen burun eğri ve şekil bozukluğu vardı. Bu ameliyatları günümüzde ağrısız ve kansız olarak yapmaktayız. Yani e, hem nefes yollarını açıyoruz hem de hastanın dışarıdan olan burun şeklini düzeltiyoruz. E, bu ameliyatları ağrısız ve kansızdır. Hasta ameliyattan sonra büyük bir konforla geçirmektedir. Ee, günümüzde artık bunları hastanede bile yatmadan, ameliyattan birkaç saat sonra evlerine gönderebiliyoruz. İyi nefes alamayan bir insanın devamlı kendini yorgun hisseder, kalbini zorlar, akciğerler zorlanır, ciddi bir sağlık problemi olur. Ayrıca dediğim gibi kendisinde devamlı yorgun hisseder. Bu nedenle bir ciddi bir sağlık problemi vardır. O nefes yollarının açılması. Nefes almak için burun vardır. Ağız ancak yemek içmek içindir. Ama hastamız neredeyse bugün ağzından nefes almaktadır. O da ciddi sağlık problemleri doğurur, Sık sık farancit olur. Bu problemlerden ameliyattan sonra kurtulacaktır. Ayrıca dediğim gibi burun eğri, şekil bozukluğu vardır. O da bu ameliyatla birlikte ikisi ...yan yana düzeltilecektir. Her hekimin kendisine ait bir çalışma metodu vardır. Ben genellikle kapalı yapmayı seviyorum. Nadiren açık burun yapmayı şey yapıyorum. Burada ise kapalıya uygun bir burundur. Ekstra burun altında kesmemize gerek yoktur. Ama burun ucunda ciddi bir problem olmuş olsaydı... ...o zaman açık yöntemde yapmamız daha doğru olurdu. Yani ben zaten 5 seneden beri rahat nefes alamıyordum. Ve düzenli olarak böyle hastalık tabii düzenli olmaz ama ben düzenli olarak hasta oluyordum. Sürekli olarak hocamızın da söylediği gibi faranjit oluyordum. Bu sebeple burnumda eğriliği genç yaşımda olduğum için artını nefes alamamam, rahat nefes alamamam, geceleri sürekli uyanmam bu sebeple ameliyat olmama beni etti. Bu şekilde. Bir korkunuz var mı şu an? Yani şu anda bir korkum yok. <laughs> İlk geldiğinde biraz heyecanlıydım. Şu anda hocamız sağ olsun o korkumuzu yendik. Peki operasyon nasıl geçeceğine dair bir fikriniz var mı? Ne kadar süreceği hakkında bilgi verildi mi? Yani hocamızın e, yapacağı ameliyata göre işte. E problemler neyse çözecektir. Yani zaten anestezi olacağım için çok da vakit zaman önemli değil yani. Şimdi burnunuzun içiyle problemleriniz varmış. Dış görüntüde de e, şu anda hani yine bir şekil bozukluğu da görüyoruz. E, bu sizde e, herhangi bir sıkıntıya yol açıyor muydu böyle görüntüye sahip olmak? Kesinlikle. Mesela burnumun sol tarafa doğru yamuk olduğundan dolayı genel olarak sağ profilden görüntü vermeye çalışıyordum. En azından bu da bir problem yani sonuçta. Bir teşkil eden bir problem bu şekilde. Şimdi bu hastamızın 22 yaşında bir erkek delikanlı yaklaşık 5 sene önce burnundan bir travma geçirmiş. O travma sonucunda burnun hem dış kısmında hem de iç kısmında eğrilikler oluşmuştur. Bu içerideki eğrilikler hastanın nefes almasına engel oluyor. Bu da ciddi bir sağlık problemidir. İleride kalbiyle ilgili akciğerlerle ilgili ve bütün dokularla ilgili ee, hastalıklar ortaya çıkar. Bunun dış kısmından da olan eğrilik hastanın psikolojisini bozmakta. Sağ ve sol taraftan baktığında farklı e, görünmekte şekli. Ortadan baktığımızda, önden baktığımızda da eğri görünmekte. Bu da hastanın psikolojisini bozmaktadır ciddi bir şekilde. Bugün yapacağımız yaklaşık 2 saattir ağrısız ve kansız ameliyatla. Bu ameliyatlarımızdan sonra ağrı kesinlikle olmuyor şişlik, morluk nadirendir. Ee, ameliyat sırasında da kanamamız olmuyor. Hem e, anestezi doktorumuzun hastanın tansiyonunu düşürülmesiyle bir de bizim kullandığımız özel solüsyonla e, ameliyat sırasında hemen hemen hiç kanamamız olmuyor. E, bu hastalarımız eskiden bir gün yatarken bugün ameliyattan birkaç saat sonra kalkıp evlerine gidebiliyorlar. Bir hafta süreyle bunların burnlarına alçı atel koyuyoruz. Eski tamponları kullanmıyoruz. Hastalarımızın hemen hemen hepsinde eskiden kulaktan dolmadan kalan tampon e, hikayeleri artık tarihe karıştı. O eski tamponları kullanmıyoruz. Küçük bir sünger parçası koyuyoruz. Onu da uzun tutmamak şartıyla e, bu şekilde hastamız yaklaşık iki saat sonra daha düzgün bir buruna ve daha güzel bir nefes yollarına sahip olabilecektir. Tam iyileşme ne zaman sağlanıyor peki? Şimdi bunun da tam iyileşmeden, e, kemiğin iyileşmesi, sağlamlaşması yaklaşık bir ay 40 gün kadar, bir ay 40 güne kadar dikkat etmesi lazım. Bir yere çarpmaması, vurmaması gerekiyor. Ama şişlerin inmesi birkaç ayı buluyor. E, bazı insanlarda bu e, şişlerin inmesi daha e, kısa süredeyken bazıları biraz daha uzun sürüyor biliyor. Çünkü e, bünyeden kaynaklanan e, bir takım e, şeyler bunlar. Çizikmeler. Peki operasyon ne kadar sürecek ve uygulanacak teknik nasıl olacak? Operasyon yaklaşık 2 saat, 2 saat 15 dakika. Burada hem hastanın bahsettiğim gibi ciddi bir deviyasyonu vardır. Ayrıca konkalarında büyüme vardır. Hipertrofi dediğimiz konkalarında büyüme var. Hem iç hem dış kısmı. Ee, yaklaşık 2 saat 2 saat 15 dakika sürecektir ee, 2 saat 15 dakika sonra bu ameliyatımız bitecek ee, bu hastada kapalı yöntemi tercih ediyorum burun ucu gayet düzgün gayet güzel O nedenle bu hastada kapalı yöntem gayet makul bir seçim olur. Açık yöntem daha çok burun ucundaki problemi olan hastalarda kullanmaktayım ben. Hocam operasyon başladı. Ee, şu ana kadar hangi uygulamaları, işlemleri yaptınız hastada? Yaklaşık 45 dakika oldu. Hastanın genel anestezden sonra aynı zamanda bir lokal anestezi de yaptık. Ameliyattan sonra ağrısı kesinlikle olmaz. Aynı zamanda gördüğünüz gibi burun ameliyatının neredeyse ortasına geldik. Hala etrafta da pek Kanman görünmemektedir. Bu kansız ve ağrısız yapıyoruz dedim. Şimdi hastanın nefes alma problemi vardı. Bilateral konka, e, burun etleri dediğimiz konkaları büyüktü. Onların uç kısımlarını aldık. E, bir kısmını e, özel aletlerle e, yakarak tedavi ettik ondan sonra burunun neredeyse derisini tamamen kaldırdım şu anda ciddi bir deviyasyonu vardır o deviyasyonu almak üzere ve burun sırtındaki kemerini almak üzere devam ediyorum ee, yaklaşık 2 saat sonra hem deviyasyonu hem konkası hem de nazar deformasyonu tamamen bitecektir ee, ameliyat süremiz yaklaşık 2 saat peki buruna yeni bir şekil verecek misiniz tabi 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 Burnu eğriydi da çok hafif bir kemerini alacağız. Çok büyük bir kemeri yok. Sadece sağa doğru eğriydi. Eğriliğini düzelteceğiz. Hafif kemerini alacağız. burun ucunu birazcık canlandıracağız. Daha güzel bir hale gelsin. E ee, Bu şekilde e, ameliyatımızı sonlandıracağız. Peki ilk kontrol ne zaman olacak? Ne zaman sizin e, yanınıza geldiğinde ofiste tekrar görüntüleyebileceğiz? Evet, tamponları kullanmıyorum demiştim. Ee, buna küçük bir sünger tampon koyacağız. Çünkü içeride epeyce bir çalışmamız oldu. Ee, o tamponları yaklaşık bir gün sonra alırız. Bir hafta sonra alçısını alacağız. Atel dediğimiz burun alçısı. Ee, ondan sonra da bir haftalık bir bant takacağız. 15 yıl sonra hiçbir bandı falan olmayacaktır. O zamana kadar ufak tefek şişliği de varsa onlar da inecek. Morluk eskiden çok olurdu. Günümüzde pek fazla görmüyoruz. Nadiren görmekteyiz. Onlar olsa bile 2-3 içerisinde geçiyor küçük morluklar şeklinde. Şimdi soğuk kış günlerindeyiz ama hani e, kendimizi sakınmamız gerekiyor mu? Yani dışarıya çıkmayalım ya da hasta olmayalım gibi faktörler burun ameliyatı sonrası e, dikkat edilmesi gerekenler arasında mı? Şimdi soğuk sıcak çok fazla burun ameliyatında etkilemez. Belki çok soğukta kaldığı zaman hafif bir sızlama olur. Onun dışında soğuk veya sıcak çok fazla etkilemiyor burun ameliyatlarımız. Hocam operasyon şu anda e, bitti. Ne kadar sürdü yaklaşık? Herkes ve? 2 saat 5 dakika sürdü. Dediğim gibi iki saat civarında sürüyor. Hem içini hem dışını yaptığımız takdirde. Ee, önemli olan hastanın anestezi altında olduğu, bunların hiçbirisini duymaması. Ameliyattan sonra zaten dediğim gibi ağrı olmadığından hasta hiçbir şekilde ameliyatta bir sıkıntı yaşamıyor. Sadece bir gün kadar burnuna ufak sünger bir tampon koyuyoruz ihtiyaç olduğunda. Bazen onu da koymuyoruz. Ee, onu da bir gün sonra alıyor. Zaten onu alırken de yumuşak geri yer olduğu için böyle bir problemi, ağrısızlık problemi de oldu. en ufak bir kan da görmedik aslında. Evet neredeyse. Genelde ameliyatlarımızı böyle yapıyoruz. Ameliyattan sonra hasta halsiz kalmıyor. Kanaması olmadığında daha konforlu bir ameliyat sonrası geçirmiş oluyor. Eskiden çok korkuluyordu tamponlardan olsun, burun evet. ameliyatlarından olsun, şişlikler, morluklar. Ne değişti günümüzde de e, bunlardan artık bunlara rastlanmıyor. Evet, ülkemizde her şey değişti. Tekniklerimiz değişti. Daha bilinçli olduk, daha tecrübeli olduk. Yeni yeni metotlar kullanıyoruz. Değişik ilaçlar kullanıyoruz. Ondan sonra alet edevatımız değişti. Anestezi değişti. Yani değiştiği zaman sadece estetik cerrahi değişmiyor. Bilimlerin hepsi değişiyor. Kombine çalıştığımız takdirde hepsinin bir faydası oluyor bu işe. da ameliyat yapıyoruz. Tansiyonu genellikle düşünmüş oluyoruz. Bu nedenle şu anda bu hastaya 3 ameliyat, deviyasyon, konka ve estetiği yapılıyor. Bunların her birisi ayrı ayrı ameliyatlardır. Ayrı ayrı komplikasyonlar olur, ayrı ayrı kanamalar olur ama gördüğünüz gibi hiçbirisinde bir kanama yok. Ameliyatımız bitti, herhangi bir sıkıntımız yok. <laughs>